Hı, güzel. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Yine aynı köşemdeyim. Protein sütüm var. Umarım reklam falan diye bir şeyler yemem. Zaten ne yiyeceksem. Acaba şu an sesimi nasıl alıyor? Her neyse. Evet, uzun zaman oldu. Saçımı kestirdim. Bir yaklaşık 3 hafta falan oluyor galiba kestireli. Şu an biraz dağınık. Bilmiyorum. Bu sabah geri uyumuşum. 8.30'daki dersime giremedim. Online bir dersti zaten ama yine de girsem iyi olabilirdi yani. Sonra ne oldu? Sonra bir şey olmadı. Yani bugün gerçekten böyleydi. Kendime böyle yulaflı, muzlu, elmalı bir şeyler yaptım. Onu yedim. Kahve içtim falan. Asıl bugün spor yapmam lazım ama o kadar motivasyonsuz hissediyorum ki kendimi. Yani içimde gram o şey yok. Bir de havada sıcak yani. <clears throat> Bırak hani böyle ağırlıklarla spor yapmayı bir saat boyunca. Böyle bir yatıp bir 10 tane şınav çekesim bile yok yani. Akşam da Barış'la Hüseyin'le buluşacağım. Belki onlarla da bir şeyler çekerim. Ama böyle bir bugünüm vlogu gibi bir şey olur. Bilmiyorum. Kamerayı ayarlayana kadar canım çekti. Bu sefer telefondan çekmek yerine fotoğraf makinemden çekmeye karar verdim ve şu an böyle bir şeyler oluyor. Tripod olarak bir tencere kullandım. İş görüyor, iş görüyor. Kameranın da başını yükseltsin diye bunun kapağını lensinin altına koydum.
Geçen hafta tatildeydik. Berbat bir oteldi. Gerçekten yani arkadaşlar, ucuz diye dandirik otellere gitmeyin. Yani ağız tadıyla bira içemedim. Bira berbattı ve ücretsiz olan tek şey bira ve şaraptı. Şarabı denemedim bile. Köpek öldüreni bile öldüren bir şaraba benziyordu çünkü tadına bile bakmadım. Her şey paralı falan, böyle beach club'a gidiyoruz. Beach club dediğim de denizin kenarı yani. Hani böyle bir şey yok. 2-3 tane şezlong atmışlar. Orada direkt zaten bira yok. Para verip alman gerekiyor falan. Bir tekne turuna çıktık ama o fena değildi. Böyle benim elime papağan falan verdiler. Fotoğrafımı çektiler. Annem de şuraya astı. Bak şurada fotoğraflar. <laughs> Tatildeyken bir yandan işte hem online derslere girmek, bir yandan böyle karnımda aşırı bir ağrı oluştu. Böyle hastalık mı kaptım nedir, böyle her gün karnım ağrıyordu böyle bıçak saplanır gibi. Ve bir şekilde yani onu şey yapmaya çalıştım, kontrol altına almaya çalıştım ve beceremedim. Yani çoğu akşam yemeği yedikten sonra odaya çıkıp klimanın altında uzandım falan yani. O şekilde böyle tuhaf bir ailecek bir tatil geçirdik. Otelin kitlesi çok tuhaftı. <laughs> Ya böyle eksi 18'ler var ya da artı 60'lar var böyle. Hiç hani 20'li yaşlarda şöyle oturup sohbet edebileceğim falan kimse yoktu. Ben de ondan dolayı uyumakla falan geçirdim yani tatili. Arada bir suya falan girdim, o kadar. O şekilde. Şimdi sabahki derse girmedim ama 2.30'da bir dersim daha var. Şu an saat 12.28. Normalde işler benim planladığım gibi gitseydi benim şu an spor falan yapıyor olmam gerekiyordu. Hatta sporumu bitirip belki kitap okumam, okumalar yapmam, derslerimle alakalı falan gerekiyordu. Ama bilin bakalım kim yapmıyor. Belki buraya şey koyarım. Dıdım.
Ay ay. Tatildeyken birdenbire aklıma esti ve Beck depresyon testini çözdüm. Envanteri ya da neyse. Şimdi bu dönem sabahki dersim klinik psikoloji olduğu için beni bayağı aslında bir düşündürtüyor. Hani acaba akademiyle uğraşmak yerine klinikçi mi olsam diye. Ama bilmiyorum, becerebileceğim bir iş mi falan kafam çok karışık. Aslında tekrardan böyle bir kendimi sorguladığım bir dönemdeyim. Ve asıl bombastik olanı, ben tekrardan şair oldum arkadaşlar. Diğer aldığım derste çağdaş şiir dersi ve dersin gazıyla beraber şey dedim. Lan dedim, ben lisede falan yazdığım şarkıların yanında şiir de yazıyordum. Sonra bir akşam oturdum ve telefonumun not defterindeki ve işte eski günlük gibi kullandığım defterlerimdeki böyle bütün elimdeki kaynakları, yani bana dair kaynakları tek tek inceleyip bütün şiirlerimi döktüm. Ve hepsini böyle bir şekilde listeledim falan. Ve aklıma şöyle bir fikir geldi. Dedim hani acaba böyle şiirli ve çektiğim fotoğrafların da olduğu bir kitap mı yapsam? Böyle şiirli fotoğraflı bir kitap. Böyle her şey işte atıyorum sol sayfada fotoğraf var, sağda şiir. Solda fotoğraf, sağda şiir, böyle işte bir fotoğraf bir şiir, bir fotoğraf bir şiir gibi. Ya da işte belki biraz daha editlenip tasarımlanıp fotoğrafların içine gömülmüş şiirler. Ne kadar güzel olur bilmiyorum ama. Böyle bir plan geldi aklıma. Dedim neden olmasın? Olabilir. İşte dün akşam Kelebeğin Rüyası'nı izledim. Oradaki o şiir muhabbetleri falan tuhaf hissettirdi gerçekten. Yani bilmiyorum. Günümüzde şiir yazmak sanki ekstra bir daha tuhaf bir şeymiş gibi hissettiriyor. Sanki şiir dediğimiz konsept böyle 60'larda falan bitmiş gibi.
Ki bir bakıma da öyle oldu düşününce. Yani şu an Türkiye'de gerçekten yakın zamanlarda şiir yazan kimler var? Küçük İskender falan var. Aklıma başka kimse gelmiyor bile. Dergiler falan zaten eskisi gibi değil. Hani bu şiirlerimi bir dergiye falan göndermeye çalışsam nereye göndereceğimi bilmiyorum. Birkaç dergiye baktım. Onların direkt hani yazılarınızı bu e-postadan bize gönderin gibi bir kısmı dahi yoktu. Hani kendi kendilerinde takılıyorlar galiba. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Belki böyle cilaladığım, parlattığım birkaç bir şeyi gönderirim. Bu süre zarfında da zaten tatilde falan da çok fazla yazdım. Yani böyle birkaç dize dahi olsa bir şeyler karalıyorum. Kendime yeni bir böyle bir şiir yazmalık bir defter aldım. Böyle kahverengi, deri kaplı falan. Yani cildi mi denir? Kapağı deri şeklinde. Ona yazıyorum. Bir tane de kalem aldım. Şiritsin. Dedim dolma kalemi hep defterimin yanında taşıyorum. Bunun için de ayrı bir kalem olsun dedim. Seviyorum bu tarz şeylerle uğraşmayı. Yani yazıp çizme işleri hoşuma gidiyor. Öyle. Ha, şeyden bahsediyordum. Beck depresyon envanteri. Onu çözdüm oteldeyken. Ve odada yine yalnızdım ve onunla uğraştım. Ve bilin bakalım ne oldu? 40 puan aldım. 30 üstü şiddetli depresyon demekmiş. Belki buraya da bir ses gelir. Tada! <laughs> Yani çok tuhaf. Kendimi o kadar da depresyonda gibi hissetmiyorum çünkü biraz daha böyle distimik bir ruh hali var ama hani direkt olarak depresyon, belki bu da depresyondur ama benim daha öncelerim daha kötü olduğu için şu anı şey olarak görüyorumdur. Yani daha iyiyim ya falan diyorumdur ama aslında iyi değilimdir. Sadece bir tık daha iyiyimdir. Olabilir.
Öyle. Günlerim bu şekilde geçiyor. Ha bir de Hollanda işi var. Tatildeyken beni bir korkuttular. Ben Ankara Büyükelçiliği'ne bu öğrenci vizesinin MVV sticker'ı diyorlar galiba. Onun almak için mail atmıştım ve böyle ben tatildeyken dönüş geldi. Bana dediler ki birdenbire işte en yakın randevu 8 Eylül'de. Dedim oğlum benim zaten 1 Eylül'de derslerim başlıyor. Ağustos video kesildi. Video kesildi. Ben neredeydim hatırlamıyorum. Neyse, MVV sticker'ı. İşte yazdım, dedim böyle böyle benim Ağustos'un sonunda gitmem lazım. Oryantasyon falan var. Yok dediler, başka tarih yok. Dedim ay ben sizin ne yapayım ben peki, işte İstanbul'a falan yazdım. İstanbul dönmedi daha. Zaten gerek de kalmadı, şimdi geleceğim buraya. Sonra bana o günden sonraki sabah birdenbire bir mail geldi. Öğrenciler için işte 8 Ağustos'a yeni bir şey açıyoruz, gişe açıyoruz diye. Dedim eyvallah tamam alalım. Ama işte orada da şöyle bir tuhaflık var. Bana oraya yazmışlar ki bu sticker'ın hazır olması en fazla 10 iş günü demişler. 10 iş gününü geçerse, ya geçmez de 10 iş günü olursa ben yine uçak biletime yetişemiyorum. Dün mü? Ondan önce gün mü ne uçak biletini de aldım. 18 Ağustos'a. Öyle. Şu anlık baya baya gidiyorum yani. 5 ay boyunca hiç bilmediğim, hiç tanımadığım bir coğrafyada yaşayacağım ve okuyacağım. Ne bok yiyeceğim hakkında hiç fikrim yok. Nasıl geçecek, ne olacak. Gezmeyi planlıyorum bol bol. Böyle fırsatını buldukça sırt çantamı alıp Avrupa'nın herhangi bir şehrine gitmeyi planlıyorum. Bakalım. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi o değil de benim artık spor yapmam gerekiyor. Ama çok sıcak ve hala gram istemiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Saatin de 2:30 olmasına az kaldı. Dersten hemen sonra çıkmam gerekecek. Bir otobüs saatine falan bakıp onu ayarlamam gerekiyor. Aslında ders başlamadan sporumu, duşumu halledip derse hazır girsem ve biter bitmez kapatıp çıksam en güzeli o tabii ama bilin bakalım bunu kim yapacak ya da kim yapamayacak.
Dada. Benim bir dada sesi bulmam lazım buralara koymak için. Çok tuhaf ya. Tuhaf gerçekten. Geçen derste dün Makinalaşmak İstiyorum şiirini okuduk Nazım Hikmet'in. Biraz onun arka planından falan bahsetti hocam. Benim bu şiire karşı tuhaf bir bağım var. Yani insanlar çok dalga geçiyor. Yok trom trom tik tak tak falan filan diye ama o hani makinalaşmak istiyorum derken ki bu duygulardan, düşüncelerden, hislerden, yani özetle insan olmaktan yorulmuşluk beni o kadar etkiliyor ki. Yani şey diyorum o şiiri her gördüğümde. Ben de makinalaşmak istiyorum Nazım Hikmet Bey. Makinalaşmak. Değil mi? Şimdi mesela bir fırın olsan işe yararsın en azından oğlum yani adamlar sana gelir, yemek pişirir falan. Mutlu edersin insanları güzel yemekler pişirip. Arada çok pişirirsin. Gerçi çok pişirmek de senin suçun değil yani. Süresine dikkat etmemiş. Sen sadece bir fırınsın. Hiçbir suçun günahın yok. Bir iraden yok. Seni ayarlıyorlar ve çalışıyorsun. Kapatınca duruyorsun. Hızlısın. Güçlüsün. Makine olmak güzel bir şey. Şu an keşke daha güzel bir manzarada size bu konuşmayı yapabiliyor olsaydım. <clears throat> Daha böyle ne bileyim. Ben mesela böyle otururum. Şurada deniz falan. Hiç tatilde video çekesim gelmedi. Çok yalnız da kalmadım yani odada olduğum süreç haricinde. Ondan dolayı bilmiyorum öyle hani çok yok kamerayı koyayım da konuşayım da falan gibi bir düşüncem olmadı. Ki zaten mikrofonum da olmadığı için kamerayı uzağa bir yere koyup da çekme şansım da çok yok açıkçası.
Ay ay, saniyeler ilerliyor. Dün bir de hastaneye gittim. Şu yaralarımı gösterdim. Hala kaşınıyor. Egzama olmuş dediklerine göre. Egzama genelde sıkıntıdan falan oluyor diyorlar. Yani olabilir. Biyopsi almamız lazım dedi. Biyopsiden de nefret ediyorum. Çünkü bu benim cilt hastalığım için ben çocukken bayağı 3-4 kez vücudumun farklı yerlerinden biyopsi aldılar. Tanı konulmuş olmasına rağmen her gittiğim hastanede, yani babamın beni götürdüğü her hastanede biz yine bir biyopsi alalım falan dediler ve ben artık yani çıldıracaktım. Avucumda hala izi belli yani biyopsi alınan yerin. Ve açıkçası bu kaşıntımın yaraları için biyopsi vermek istemiyorum. Kötü bir şey yani oğlum, derinden parça söküyorlar, çok kötü. O bıçak saplanıyor böyle, alıyor tutuyor o parçayı falan. Yani küçük bir parça ama yine de insanın bir geriyor böyle. Uyuşturucu yine yapıyorlar falan ama uyuşmuyor, bir tuhaf oluyor falan. Bilmiyorum, biyopsi tuhaf bir şey. Ah. Ne yapalım, kapatalım mı bugünlük? Bugünlük değil de şu anlık. Belki akşam falan açarım ya da otobüste falan. Böyle bugün videosu gibi bir şey yaparım. Ya da şimdi spor yapıp belki sporumdan birkaç kesit falan koyabilirim. Ya sporumdan çok koyacağım bir şey yok. 2 tane dumbbell'ım var evde. Onları kaldırıyorum, indiriyorum öyle. Bir şey yaptığım yok. <clears throat> Yine bulaşık makinesini boşaltmam lazım ama bunu kayda almayacağım. Çünkü önceki videoda da bulaşık makinesi boşalttığım bir sahne var. Çok böyle her an bulaşık makinesi boşaltıyormuş gibi gözükmek istemiyorum. Yani bazı zamanlar bulaşık makinesi boşaltıyorum, evet. Bulaşık makinesi doldurulması ve boşaltılması gereken bir şey.
Öyle. Artık hem kısa saçlıyım, hem daha az metalci gözüküyorum. Zaten aslında metalci değilim ben. Yani metal dinlemeyi severim ama. Ama şunun farkındayım yani gerçekten. İçimde çok fazla bir yenilenme ve değişme isteği var. Ve hani bunu şu anlık beceremiyorum. Yani güya mesela tatilden gelince tam gaz başlayacaktım. Yani işte sabah giderse geri uyumuşum falan, giremedim derse yani. <clears throat> Tam gaz pek olan bir şey değil. Yavaş yavaş arttırmak gerekiyor galiba. Ama onu da nasıl ayarlayacağımı da bilmiyorum ki. Yavaş yavaş arttırınca da kendimi çok beceriksiz ve yetersiz hissediyorum. Şu anda da beceriksiz ve yetersiz hissediyorum. Sadece biraz daha böyle kendi duygu ve düşüncelerimden biraz daha bahsedesim var. O ne işareti ya? Aa, pili bitiyor işaretiymiş. İyi, pili bitiyorsa kameranın ben kaçeretto.